Sarhoş etmemek niyetiyle üretilen içeceklerin, bu deyim herhalde yani rakı olarak satılmayan, şarap olarak satılmayan şeyler demek istiyor. Sarhoş etmemek niyetiyle üretilen içeceklerin, e, asitli içecekler, boza gibi hükmü tam olarak nedir? <laughs> Şimdi hanımefendiler, meselemiz sadece alkol meselesi değildir. Alkol sarhoş ettiği için haramdır. Damlası da dahil. Ama alkolün ötesinde insan bünyesini yıprattığı için de bir şey yasak olur. Sigara alkol değil, alkol gibi haram ama. Gazlı içecekler tıbbın sakıncalı dediği şeylerdir. Tıp bir şeye sakıncalı dediği zaman onun Kur'an-ı Kerim'de Bukhari'de yazması gerekmez bir daha. Çünkü Kur'an ve Bukhari'miz, hadislerimiz insana zarar veren şeyi peygamberin yasakladığını söylüyor. Bütün dünyada gazlı içeceklerle savaş var. Ama bu savaşı bir türlü alenileştiremiyorlar. Çünkü gazlı içecekler herkesin hakkını veriyor. Gazlı içeceklerle ilgili bir toplantıda kokteyl veriliyor, gazlı içecek veriliyor. Mesele bu. Bir arkadaşımız cep telefonu ile ilgili protesto yapacaktı. Bir top basın toplantısı yaptı bir zaman. İşte cep telefonlarını kullanmayalım vesaire. Yahudi bizi sömürüyor falan diyecekti. Toplantı esnasında 20'ye yakın kameranın önünde cep telefonu çaldı. Kaldırdı Nokia telefon. Protesto ettiği telefondu. Sorulunca biz zorunlu olarak kullanıyoruz halkla iletişimimiz vardı. İnsanlar sanki zorunsuz kullanıyorlar cep telefonunu. Yani Çanakkale'de cep telefonu mu kullanılıyor? Ne kadar zorunluluğun var ki senin? Müthiş bir kaosun içindeyiz kardeşler. Böyle bir afet dönemindeyiz. Allah yardımcımız olsun. Gazlı içeceklerin sağlık açısından sorunu var. Bütün dünyada yükselen diş çürümelerinin temel nedeni bu. Mide hastalıklarında büyük katkısı var. Yani ben size şöyle bir örnek vereyim. Hastalanmıştım bir gün. Bir imam arkadaşım iki büyük şişe kola getirdi bana Müslüman Firma kolası diye. Şimdi o gidince çocuklarım "Baba ne hediye geldi? Bil bakalım." dediler. Ne geldi, ne gelmedi kaldırdılar şişeleri. "Bak Müslüman kolası." dediler. Ama dört çocuğum ve anneleri ne yapacağımı öyle merak ediyorlar ki müthiş bir şekilde merak ettiler. Ben de protestomu çocuklarıma ispat etmek için şimdi ne yapayım hastayım dışarı çıkıp camı da fırlatamıyorum şişeyi. Ee, ben de dedim ki gideyim bunu lavaboya dökeyim görsünler protesto ettiğimi. Sonra hanım dedi ki lavaboya dökme lavaba tıkalı dedi. Ben de o arada dökmüş oldum ve tıkalı olmadı lavaboyu açtı. <laughs> Mucize ve kerametle değil. Meğer ki laoba açıcıdan daha güçlüymüş bu. Midemizi ne hale getirdiğini artık akılla mantıkla görebilir insan. Şunu unutmayınız kardeşler. Bağımlılık yapan her şeyde sıkıntı vardır. Bir şeyi bağımlılık yapıyorsa onda sıkıntı vardır. Bunu unutmayın. Kola bağımlılık yapıyor, gazoz bağımlılık yapıyor, rahatladığını hissetmiyorsun. Çay da bağımlı hale getirildiğinde çay da sakıncalıdır. Bu tıp ben böyle olduğu için dinen de böyle. Ama e, gazlı içecekler iki türlü üretiliyor. Hiçbir gazlı içeceğin içinde limon yoktur. Limon aroması vardır. Gazlı kapağını açınca şır yapan maden suları hariç şırr yapan şey sallayınca böyle şişesinden çökülen şeyde Gazlı içecek vardır ve onda bir aroma var. Çilek aroması, maden sularına katıldığında da aynı şey bu. Maden suyuna da e, işte çilek vesaire katıyorlar, limon, portakal katıyorlar. Onda da aynı sorun var. Bu şu demek oluyor. Bunun içine böyle çilekleri ezmiyorlar. Çileğin petrolden yapılmış aromasını veya başka bir nesneden yapılmış aromasını ki yağ bu, yağlı bir madde bu ondan işte 100 gram ne kadar katıyorlarsa 50 ton suyun içerisine onu alkolde eritiyorlar çünkü suda erimeyen bir şey o alkolde eritiyorlar nasıl siz bir çanağın içine bir bardak zeytinyağı dökünce ya da bir kaşık dökünce o günlerce dursa suyun içinde duruyor öyle ancak kaynatırsan karışıyor o aroma da erimiyor erimediği için onu alkol eritebiliyor alkolle eriyince de bu demek oluyor ki çok az oranda da olsa gazlı içecek ve içinde aroma olan, meyva kokusu olan, meyva tadı olan her şeyde alkol var demektir. Bu azdır, çoktur. Azının fetvası budur, çoğunun fetvası budur bilmiyorum. Tıp bunu sakıncalı dediği sürece bizim defterimizde yoktur. Annemiz veya babamız bizde bizden almamızı istediğinde itaat etmemiz gerekir mi bu tip şeylerde? Anne ve babanın önünde biz paspasız. Paspas, bildiğim paspas. Önüne konuruz böyle annemizin babamızın. Ama Allah'ın da kullarıyız. Önce kuluz, sonra kuldan paspas yaparız biz. Bu ne demek? Anne ve baba Allah'ın haramlarından bir haramı emrettiği zaman oturabilirsin deriz. Saygısızlık da yapmayız. Namaz kılmayacaksın, başını açacaksın. Açıp okula gideceksin diyebilir anne. Anneciğim Allah sana ömürler versin, hayır afiyetler versin. Bir çocuk daha yaparsın, onu gönderirsin istediğin gibi deriz. Espri kaldırıyorsa annemiz, babamız. Yani anne ve babanın Allah'ın haramını emretme hakkı yoktur. Biz paspasıyız onların. Kapılarında paspasız. Ayaklarının altında paspasız. Peki bu içecek meselesine nasıl kullanacağız bunu? Eğer elimizdeki içecek bira gibi yüzde yüz haram bir nesne ise buna hiç emretme hakları yok zaten. Ortada şüpheli bir şey varsa işte gazozlar hakkında henüz hüküm kesinleşmedi gibi bir durum varsa yani şüpheli şeye haram muamelesi de yapmayız. Burada boza soruluyor. Bu bozayı ben de bir kimyagere sordum. Bana verdiği cevap şu. Alkollenmedikçe boza olmaz o zaten dedi. Yani yüzde beşe kadar alkollenmese tat vermez kaynamış mısır olur o zaman diye özellikle uyardı. Kefire Diyanet fetva veriyor. Ee, kimyasal tahlilini bilmiyorum. GİMDES diye bizim bir kuruluşumuz var. Orada ki tahlillere varsa bunun tahlili bakabilirsiniz. Onun hakkında bir şey bilmiyorum.